Şimdi beni iyi dinleyeceksin güzel kardeş. Hani sen hep diyorsun ya, ben benim atam Mustafa Kemal Atatürk dediğimde sen nasıl öyle bir şey dersin? Sen nasıl tarihini bilmiyor musun? Fatih Sultan Mehmetler, Kanuniler, bunlar senin atan. Sen nasıl tarih bilmiyorsun diye bana hönkürüyorsun. Bak şimdi sevgili kardeşim. Fatih Sultan Mehmet zamanındaki çocuklar ve torunlara ataları kim diye sorduklarında onlar bir önceki padişahı söylüyorlardı atamız diye ve sonra da babalarını söylüyorlardı. Kanuni döneminde de böyleydi ve tüm Osmanlı padişahları döneminde böyleydi. O yıl hangi çocuk varsa ondan bir önceki padişah atası bellemişti. Ben de bu yüzden Osmanlı çocuklarını ve torunlarını örnek alaraktan son atam olaraktan Mustafa Kemal Atatürk'ü atam belledim. Onlar nasıl ki benim atam Osman Bey'dir diyerekten bütün padişahları saymadıysa ben de benim atam Mustafa Kemal Atatürk'tür derim. Bunu o cahil beynine sok. Ayrıca Viyana kuşatmasını kim yaptı diye soruyorlar. Hemen cevap veriyorsun Kanuni diye. İstanbul'u kim fethetti diyorlar. Cevap hazır. Fatih Sultan Mehmet diye. Bunlar elleri öpülesi insanlar. Bunları inkar ettiğimiz yok bizim. Kurtuluş Savaşı'nı kim kazandı doğru? Ya, Kurtuluş Savaşı'nı Mustafa Kemal Atatürk tek başına mı kazandı? O askerler ne oldu? O şehitleri yok mu sayıyorsun diye cevap veriyorsun. Ne yapalım? İstanbul fethini de Fatih Sultan Mehmet kazanmadı mı diyelim? Tarihi okumadan sadece seyrettiğim Muhteşem Yüzyıl dizisinin bilgileriyle Osmanlıcılık oynamayı kes artık. Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşasaydık beyliklerin beylik olan düzeni istemezdik. Osmanlı İmparatorluğu'dur derdik, hükümet bu derdik, bunu kabul ederdik. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsun. Türkiye Cumhuriyeti demokrasiyle yürütülüyor, laiklikle yürütülüyor. Senin kalkıp da artık bir önceki, bir önceki, bir önceki rejimleri savunma hakkı yok. La yüz kontür dağıtacak diye Adolf Hitler gelse hepiniz Heil Hitler diye selamı duracaksınız neredeyse. Yeter da yeter. Atamı da işlerinize alet etmeyin artık. Bu arada Fatih Sultan Mehmet'in adı, annesinin adı Despina. Benim adım da Espina. Eğer onları Türk saydaysan beni de Türk saymak zorundasın güzel kardeşim. Ki ben Selanik dramalıyım. Böyle tek kokundan gelme Türk'üm yani. Bilmem anlatabildim. Şimdi bu videomu ister beğen ister yorum yap. Bu benim te yıllardır içimde kalan sözlerimdir. Ama videoma seyrettiklerine hak veriyorsan, fikirlerimi doğru buluyorsan lütfen paylaş da bir takım insanlar bu sesimi duysun. Lütfen.